Şimdi Mali ile Serhan deneyecek onu çekeceğim abi. Battaniyesini de vermiyormuş. Evet. kullanacakmış. İsmini kullanmıyoruz abi. neyse muz deneyimiz var. Batana mı? Çocuklar, bulaşık dikaçlarına tuz ve alkol sırayla koymasının nedeni hücreyi parçalayacak, içeri dağıtacak, merkezde değil, asla Alkol dedim kolay Çok güzel. <laughs> ya İçim kolay geliştiriyor. Yağ çok yoruluk yoruluk. Evet. Çok ya, iyi oldu değil mi? nasıl kaynıyor? Bir Çektim burnunu çektim ama ya sen çektin. Ekran kaydı sen kapatın. <laughs> Özür <laughs> dilerim. Ama işlemi biliyor. Benimki de kitapların bunun arasına bir daha saklamış. Onu bulmuş, kitapların üstünü bırakmış öyle kırmamış. Bırakmış sonra Begüm geldi. Kanka burada bir daha sigara var. <laughs> Onu aldım, camdan bir fırlatış. <laughs> Peki, ama bir şey demedim anne. <laughs> İlk yıkıladığında da şey gülüm dedim. Hani, Bizim deliğimiz, de. bende duşeniz <laughs> Baksana abi. Aynısı. <laughs> Benim... Benim? Gel. Sürpici. Süp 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 <laughs> tamam, anladık biz. <gülüyor> <gülüyor> mü hani ne? Üstünde mi içeceksin? Ben içerim. <gülüyor> <gülüyor> Niye bakmak istiyorum. Ben de bakmak istiyorum. Dikkat edin. Dikkat İçebilir miyiz herhalde? <laughs> <laughs> Bak gel. Al iç. ben de çekeceğim şu makyajı. o maksiye bu Hayır. Kız, adı neydi? Neydi? DNA polimeraz enzimiydi. Üç tane enzim öğrendik. Elikaz, polimeraz, DNA polimeraz, metigaz idi. Helikopter ne yaptı? Hidrojen bağladığınızı kırdınız. Karşıya nükleotidenin polimeri anketleriniz ve en son parçaları... O adamlar ne yaptı ya? Aknezyon, aknezyon, aknezyon önemli diye söylemiştik. Yakaladım abisini. Çabuksun sen. O siren sizinle dayanamaz. O siren sizinle <keyfeyle> Dinliyorum. dakikamız kalmadı. Bu arada Şey yapmayalım. Ha, yandırmış mı? <laughs> Onları, niye çekiyoruz? Her zaman kolay gelir. <laughs> <yaratıcıydım>. Aman. <Böyle> <gülüyor> eğlenmeye <gülüyor> gider gibi yapmıyoruz. Tamam. Lay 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 lay. Bak. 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 yok. Bak. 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 Bir blok mu olur abi? Eğlenceye gider gibi. Onlar eğlence mi? Tamam abi. Hocam şey, Bir de yangın arasında ben tarihi kıskanacağız yani, şimdi yani. ya. 10 çeyrek. Hocam, hocam. Ben bu, ben çok kötüyüm ben hocam, cihazım, Sen sen camdan atla koyayım. Tamam ben gidiyorum. Amına koyayım. Dersiniz hocam. Hocam. Neyse içerik çıkarıyor aslında. İskender gelecekmiş gibi. Şurayı ben yaksaydım. saydım. Nisa telefonun düşmüş kanka. Abi. <laughs> Merhaba hocam. Merhaba <laughs> hocam. Hocam yanıyor. Hocam siz de mi yanıyorsunuz? <laughs> siz misiniz? Hocam siz mi yakıyorsunuz? <laughs> Deprem mi yangın mı ben anlamadım. Yangın sen çöküp bekledin. Ben mi? Allah. Deprem mi? Hocam. Allah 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 Allah, Allah. Allah. Ah. Aa, ne hocam. hocam ne oluyor Şu, ne? Herkes çekin Çek. <laughs> ÇEK Çek, Çek. <laughs> Merhaba Allah'a hepinize merhaba arkadaşlar. merhaba arkadaşlar Ben ben Orkun Eşutmut evet. değil mi? benim <laughs> Burnuma bir dilsek hatta mı Şöyle bir vurdu. Estetik yaptı var mı? Valla. <laughs> evet, estetik yarısına <iharesine> döndüğüne göre... <laughs> birbirinizi gülmeye de, de başladığınıza göre ben bu evlilik olur diyorum. Ama şey kanka... Şey... Ben gelirse kabul etmeyeceğim. O gelecek. Ben gelmem. <laughs> Her zaman

değdim abi. Ezik abi tavana değmedi. Ben bile değdim yani. Değil mi? Evet. Değil mi? Çok haklıyım. Gel buraya. <laughs> Yakala. Gel buraya. Vlog <laughs> <Blok> çekiyorum kanka. <laughs> Nerede yayınlayacaksın? Ha? <laughs> Nerede <Yine, yiyeceğim>. Filibimde. <laughs> yine mi vlog? Değil. Yere evet, atacağım sandım çok korktum. Süre artık dön bir okul çıkış servisi yapıyor. <laughs> <laughs> bir tane editledim zaten. Kendim de dalga geçiyordum o üniversite gezisi günü. Şimdi argümanın önüne ben gidiyoruz. Yitledim. Hepimizin çişi gelmiş onu fark ettik. Köpüş. Ben arkadaşım. Sakın düşürme, bak. Tamam. Kopiş. Min min. Ayroz mu? Ayroz. Ha. Ya senin şu an. <laughs> Bak oraya kez ha? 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 Altımı işleyeceğim gerçekten. Ben de. İşte neredesin? Otur önce ben. Zeynep de şurada. Zeynep! Zeynep! Dur Zeynep! Zeynep! Zeynep değilsin. <laughs> her şeye geçelim. Ben geçemedim az önce. <laughs> yola atlayacağım ve herkes duracak tamam mı? <laughs> Esma öyle değil ama. <laughs> Bir anda atlama öyle değildi. <laughs> ama, ama, ama bana yola atladılar. Ben ne atladım? Ya, neyse bugün ilk ders oldu? işleyeceğim. Tamam devam <laughs> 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 edelim. Bugün ilk Bugün ilk ders oldu? Yeni yelkenlere gemi açma vakti. Yeni gemilere yelken açma. Hayır, yeni. Yeni, erken açma <laughs> yeni sulara yerken açma gerizekalı. Tamam. Yeni sulara yerken. Tamam, <laughs> yeni suları yerken açma. yeni suları yerken açma vakti. Erkek sus diyoruz Elbise yok, çıkacağız. Gel, bili, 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 bili. bil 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 bil

Ya bu videolarda böyle şeyler Hı. çıkmaz. Hı. Kanka sevmiş olabilirsin, çıkabilir. Zamanında sevmişsin, yapmışsın evet. bir hata. <laughs> Herkes hata yapar. Herkes hata yapar. Önemli evet. olan hatadan ben çıkarmıyorum. Bekleyin kitabımı gösterin. Bir, bir sürü misafir var Abi. Bakın defterime. Ben aldığımı beğenmemiş Hayır çok günüm. beğendim. Bunun da aklım de kalmıştı. Ana! Ana! Bu çok tatlı. Oha bu, bence daha güzel. güzel. Lepsin de var. Hayır sarı sarı uyum. Hmm. Ya da sarı mavi fenerbahçe. <laughs> Hala yazıyor. Herhalde tüm silahlısın. Ay böyle şey oldu. Galatasaray oldu. oldu. Sabahdan beri diyorum işte. Erkek milletini üzeceksin abi. Tederim. Ben Sederim de diyorum mi? neden bu kadar çok sivilce çıkıyor <laughs> boynuzmuş. mu? <gülüyor> ne? Nefes <laughs> Ben olduklarına o kadar eminim ki direkt... Al Asya'yı da. Bakayım. Teyzem. Ha, selam verecek Merhaba teyze. Bu <laughs> adam atacak Kanka birbirine. direkt yanağımla oynuyor diyorum. <laughs> Kanka bak. Hem bile işte. Rüyasında falan görmüş yani. Ben değil o. Oh. O. Oh. <laughs> Eve gidiyoruz şimdi. Otobüsteyken dışarısı çok güzel gözüküyor. Ama utandığım için çekemedim. Ne? Hadi görüşürüz. Kapanış olsun.